Kıymetli dinleyenlerim, bendeniz Profesör Doktor İhsan Çapçıoğlu, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Felsefe ve Din Bilimleri Din Sosyolojisi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bu mikrofonlardan sizinle defalarca daha önce buluştuk ve hep değerlerimizi konuştuk. Bunları bugünlerde daha çok konuşmaya ihtiyacımız var. Zira bundan bir süre önce 6 Şubat gecesi ve gündüzü çok ciddi bir sarsıntı yaşadı ülkemiz ve halen bu büyük afetin yaralarını sarmaya devam ediyoruz. Evet, deprem sürecinden bahsediyorum. Böyle bir zorlu süreci, asrın felaketi olarak nitelenen bir acı tecrübeyi Yüce Allah milletimize bir kez daha yaşatmasın. Bu süreçte hepimiz yaralandık, incindik, ruhumuzu onarmaya, yeniden iyileşmeye ve tekrar acılarla değil sevinçlerle buluşmaya ihtiyacımız var. Ben bir kez daha bu elim afette yaralananlara acil şifalar diliyorum. Rahmeti Rahman'a kavuşan sevgili kardeşlerimize Yüce Allah'ımızın lütfunu, keremini diliyorum. Mekanları cennet olsun diyorum. Geride bıraktıkları acılı kardeşlerine, evlatlarına, akrabalarına, tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Tabii böylesine bir süreçle milletçe dayanışma ve yardımlaşma kültürümüzü harekete geçirerek ilk andan itibaren birbirimize daha çok kenetlendik ve bu süreci yönetmeye çalıştık, başa çıkmaya çalıştık. Hala da öyle yapıyoruz, devam ediyoruz. Birbirimizle dayanışmaya devam edelim, yardımlaşalım, birbirimizin acısını, sevincini her zamanki gibi daha çok paylaşalım. Bugünlerde acıyı sağaltmaya, yaraları iyileştirmeye ve onlara merhem olmaya daha çok ihtiyacımız var. Ben buradan bütün milletimize seslenmek istiyorum. Her zamankinden daha çok, daha güzel, daha iyi bir tecrübe, daha olumlu bir tecrübe, daha iyi bir deneyim yaşamak için her zamankinden daha çok dayanışmaya devam edelim istiyorum.